Evet arkadaşlar, Hayali Balıkçı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sabah suyu da diyemeyeceğim bir saat, artık öğle saatlerinde hava geldik. Yine hedefimiz de perch olacak. Bugün Carolina Rig dediğimiz sistemi deneyeceğim. Sizden gelen öneriler üzerine bu sistemi araştırdım. Daha çok bizim ülkemizde böyle istavrit avlarında falan tercih ediliyor. Hem atış yerimi hem de belli derinliklerden getirmek açısından, ancak dışarı ülkelerde tatlı suda da çok kullanılan, özellikle perch avlarında kullanılan bir sistem. Ben de bunu deneyeceğim. Bunun için bir fır döndüğe ihtiyacım var. Bir offset iğnem var ve bir kurşunum var arkadaşlar. Sonrasında da <coughs> silikonumuzu takacağız. Bu sistemde kurşunumuz gezer halde olacak. Sonrasında bir fır döndü. Fır döndüden sonra bir beden ve onun ucunda bir offset iğne. Bakalım şimdi biraz hazırlayalım sistemimize. Bir kurşun seçelim. Kurşunumu takıyorum arkadaşlar. 7 gram bir kurşun takıyorum, mermi kurşun diyeceğimiz. Sonra hemen buraya fır döndü takacağım. Aslında bir tane de fır döndünün önüne boncuk takacaktım ama getirmeyi unutmuşum. Ses çıkarması için ve düğümümüzü koruması için bu araya hemen fır döndüğe bağlamadan önce bir boncuk da ekleyebiliriz. Evet, bakın fır döndüğü bağladık. Şimdi fır döndünün diğer ucuna boşta kalacak bir beden şöyle bağlıyorum hemen. Evet, buraya liderimi bağladım. Hemen ucuna da offset iğnemi ekleyeceğim. Dediğim gibi bu sistem diğer avlarda, deniz avlarında böyle orta sudan, dibin biraz yukarısından balık yüzdürmek için daha çok tercih ediliyor. Tatlı suda kullanırken de biz nasıl tercih edeceğiz? Daha çok dipten böcekleri gezdirmek için kullanacağız. O yüzden bugün öncelikle böcek türü sahteler tercih edeceğim. Şöyle yaklaşık 50 santim 60 santim bir mesafe bırakıyorum ve düğümümü atıyorum. Evet, karidesimi taktım arkadaşlar. Denemeye başlayalım bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi zman karides kullanıyorum. Bunun artısı dipten yukarıda olacak. Eğer yukarıda vuruş alamazsam da farklı silikonlara geçip direkt dibi tarayacağım. İlk atışımızı yapıp başlayalım bakalım. Neler yaşayacağız.
Dibe indirelim. Yerlerde çok çamur inşallah. Kayıp düşmeyiz. Sizler de bu arada kanalımı bir tık yapıp abone olun arkadaşlar.
Ben kesin canlı Ben vursam Zaten ne diyorsun? Suyu yok makine.
Carolina Rig'de arkadaşlar kurşunun tamamen boşta gezmesi ve direkt iğne ile arasında bir mesafe olup
Maşallah.
bedenin rahatça hareket edebilmesi en büyük artısı olarak gözüküyor. Bunu dediğim gibi genelde istavritte orta suda silikonu rahatça yüzdürmek için kullanılabiliyor. Tatlı suda da öyle dipleri taramak için daha nispeten düz meralarda, dibi düz olan meralarda dipten ileriden böcek yüzdürmek için kullanılıyor. Bugün bakalım, öncelikle Zman'le başladım ancak balık direkt dipte isteyebilir yemi bu dönemde. Öyle olursa farklı bir silikonla direkt dibi tarayacağım. Evet arkadaşlar, bununla vuruş alamadık. Bir de silikon değiştiriyorum. Burada daha önceki avlarımda güzel iş yapan microbite forktail silikon takalım bakalım.
O servis var ya servis. Sanayinin içi değil yani. Yeni yapılan yerler. Oradan ya. 25 lira.
Bedava.
Değil mi?
Vallahi parçalar değil mi?
Oo. Yağ geçti komple.
Tamam normal.
Öyle mi?
Sabah da olacak değil.
Ben de seviye değişti.
Yağ zaten. Kaç koyuyorlar?
Valla bilmiyorum da. Tanıdığıydı. Yani iyisi. Şey yaptı ya. Bir ay geciktirmiş.
Yine alamadık.
Ne oldu Ahmet?
Alamadı yine.
Aha.
Sıfır yemi koyuyor. Yok.
Hiç.
Hep evde.
He?
Evde.
Evet.
Bak Ahmet abi hep şey yapıyor. Sıkıştırıyor. Neyse.
Yok Ahmet sola atıyor.
Ya böyle.
Benim oraya mı? Benim... Oo. Yok ya.
Böyle gideceğim abi.
Ben Stefan.
Sonunda aldı.
Oh.
Evet.
Oraya da aldım.
Evet, Carolina rig sistemi ile ilk balığımız geliyor arkadaşlar. Ufak bir parça perch. Evet. Balıklar tabii iyice soğumuş. Hadi git bakalım. Bu sistemin en büyük artılarından birisi böyle suyun üzerinde oynak gördüğümüz zaman suyun üzerinden de hızlı bir sarımla vuruş geldi, alamadık. Kurşunu çekerek silikonu böyle balık gibi yüzdürebiliriz. Ve o şekilde de avlanabiliriz.
Hani
Dipte de çok yavaş aksiyonlarla kullanabiliriz.
ya bir de biliyor musun?
Offset iğne olmasının artısı da takılma olayını azaltacaktır.
Enflasyon bir aylardan alıyoruz bu arada.
Evet arkadaşlar, çok vuruş alamadık deminki bölgede. Biraz yer değiştirdik, bakalım. Buradan balık alabilecek miyiz? Bu sistemde tabi yani kamışınıza göre kurşunun gramajını arttırıp atış yerimi sağlayabiliyorsunuz. Dipleri yavaş yavaş tarama imkanınız var. O konuda güzel bir sistem. Ama bugün burada hareketlik yok. Biz de geç geldik tabi. Sabah erken saatte gelmedik. Çok vuruş alamadık. Bakalım devamında neler olacak. Biraz da rüzgar var. Alamadım.
Soru var mı?
Burada vuruş var. Aldım. Evet. Güzel. Bir tık güzel.
Nereden mi aldın?
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kamerayı tekrar açtım. Şarjım bitti. Bataryayı yeniledik. Silikonumuzu da düzeltip ava devam edelim.
Çok yavaş hareket ettir. Normal bile zıplatabilirsin drop shot'la. Olduğu yerde sadece. Burada vuruş var biraz da baba. Denk gelmezse farklı bir sistem falan yapabilirsin de.
Sonra sana drop yapacağım. İleriden alıyorum. Aldım değil mi? Ha, vibrasyon takıldı. Yine de tam çupralıkmış.
Hı?
Yine de tam çupralık.
Hı.
Tezden mi aldın?
Hı hı.
Derinlik yok herhalde abi. Direkt
Çok yok. Alamadı yine. İkidir alamıyor.
bir hafta 10 gün sonra ben tekrar götüreceğim arabayı. Şöyle tekrar bir gözden geçireyim dedim. Değil. İnşallah ne şey yapmaz da. Ya şey.
İnşallah.
Ama zannetmiyorum ben çözülmüştür. Şimdi baktım YouTube'dan birkaç izledim de çoğu Honda yapıyor. Selenoid yağı diye geçiyor. Şöyle şu kadarcık conta var. İki tane şu kadarcık conta.
Bak vurdu.
Aldım.
Aldı.
Tam ne, hangi bölgede oldu?
Benim tam şu an duruşuma göre önümde.
Eyvallah.
Sağ olun. Dedi.
Pek derin değil.
Evet. Aldık arkadaşlar. Sıkıyorum bunu. Hadi bakalım.
Sana da bu tarz bir sistem yapsak da ilerleri denesen olacaktı. Bu tarz sistem yapsak da ilerleri denesen olacaktı diyorum.
He. Şimdi olur da şimdi.
Liderin yok mu?
Var.
Tamam.
Elinde mi?
Yapıverelim.
Var.
Aldım. Sen atma da bunu sonra ben sana yapayım sistem.
Evet. Ne yapayım şimdi? Bakalım çıkarıyorum.
Ha, çıkar. Kes orayı. Snap'ini kes.
Klip dibinden mi? Tamam.
Bir bebek daha. Ay. Evet. Carolina çalışıyor mu? Çalışıyor. Ama büyükleri olamadık bugün. Salıyorum arkadaşlar. Şöyle bunda abi. Bak. Çok ufak oynat. Çok ufak oynat. Ara sıra bir şöyle kaldır ama genelde çok ufak oynat, çok ufak çek.
Ya kurşun yerde olduğu için yem hep havada kalıyor.
Evet. O yüzden çok ufakçık dokunsam bile kuyruk aksiyon alacak. Genelde o sebeple böyle beklerken çok saldırıyor onda. Ah, alamadı.
Doğru, o geçenki yaptığında da öyleydi. Elimle tuttum bıraktım aldı.
Ah. Aynen. Aldım. Sen bir tık da abana ama atarken.
Tamam.
Biraz daha atman lazım. Onun ipini değiştirmedin değil mi? En azından elindeki ipi takaydın.
Bir ara şey yapalım ya. Öyle buluştuğumuz zaman şöyle bir çıkıp makineye bakalım ya.
Bakalım abi.
Şakta gibi tıkır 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 tıkır.
Evet. <laughs> Ya o kadar ileride dipte yine bebekler var. Salıyorum arkadaşlar.
Aldım. Evet. Arkadaşlar burada bir kedi vardı. Ona vereceğim bunu. O yüzden salmıyorum.
Hı?
İp azaldı mı, çözüldü mü?
10 metre kadar çok uzun falan.
Ahmet ne taraftasın?
Şurada abi.
İyi gidiyor.
Bak alamıyor ya.
Bunlar şimdi seninkiyle aynı mı bu?
Hı. Aldım. Balık var ya, güzel. Bu balık Carolina Rig'i sevdirdi bana. Güzel geliyor. <laughs>
Miyav. Yıkam miyavla.
Ya.
Oh, yanlıyor.
Ha.
Güzel balık.
Evet.
Hoppa. Evet.
Hı?
Arkadaşlar. Çok güzel bir balık geldi. Şöyle göstereyim bakın. Çok güzel. Bu da yine kedinin nasibi olsun. Veriyorum. Bana kızmayın.
Zaten artık çekiyorum diyor ki kurtlara şey yapmasın diye. Almasın şey yapmasın diye de o vurdu gibi ya. Bırakmıştım. Bunun şey nasıl olacak balık geldiği zaman? Kendisi ağır bir de o.
Dolaşmış yalnız takımın.
Hangisi? Şey mi?
Hiç bakmıyorum bak.
Ha.
Yine vuruyor. Ufak ufak vuruyor. Aldım. Bıraktı.
Nasıl oluyor o iş ya?
Gel. Gel, zor bir şey değil. Aldım. Ben balık da vurmaya başladı da ondan. İlk başlarda bak vuruş alamıyordum. Hava herhalde bir tık ısınınca
Evet.
balık hareketlendi. Çok şükür ilk başlarda bayağı zorlandık.
Nasıl ya?
Vuruş almak için çok aradık balığı.
Güzel bağlayayım mı?
Şu an.
Evet, şimdi.
Yok yok.
Allah Allah.
Evet, bunu salıyorum arkadaşlar. Hadi git bakalım.
Nasıl olmuş?
İsmet Hanım.
Arkadayım ama.
Güvenli mesafe değil mi? Gökhan abi bak batırıyorum. Dibe indiriyorum. İnmemiş. İndi ya. Şu hafif boşluğunu alıyorum abi. İki tık vuruyorum. Ondan sonra bekliyorum. O silikon yavaş yavaş süzülüyor. O arada işte bak vuruyor. <laughs> O arada geliyor. Anlatırken güzel oldu, geldi. <laughs> Ya bunu başka bir merada mesela kullansan aynı şeyi alamayabilirsin. Bu daha düz, rahat merada etkili olacak bir yöntem. Evet arkadaşlar.
Ya. Ya.
Salıyorum. Dibe indiği an vurmaya başlıyor. Boşluğunu aldığımda vuruş hissediyorum. Bak yine vurdu. Böyle vuruş geldiğinde de Gökhan abi çok ufak ufak şey yapabilirsin. Aksiyon yapıp hani tekrardan
Hadi be.
aldım.
Evet. Güzel boy. Evet arkadaşlar, güzel boy geldi. Gökhan abim de birkaç eve balık götüreceğim demişti. Bunu da onun için alıkoyacağım. Şöyle gösteriyorum bakın. Güzel bir balık. Sana vuruş geldi mi?
Daha ben ikinci atışım ya. Bu kadar da fazla değil.
Evet. Aksiyonu yapıp bekliyorum. Evet, vurdu.
Bir oldu mu?
Vurdu da alamadı.
50. 12 50.
55 geçiyor.
51 52 geçti.
Aldık.
55.
Bak.
Şaka.
Bak.
55 geçiyor.
Nasıl ya? Dün 51 52 idi ya.
Benim ama erken okumuş.
52 geçe işte.
Yo 55 geç.
52 geçe okunuyor. Burada 3 dakika geri ileridedir.
Tamam şu an 55 geç okuyor. Tamam ben burayı için konuştum ya.
Salıyorum arkadaşlar.
Bir hafta gelmeyince hamlamış.
Ben kar yağdıktan bir gün sonra yine balıktaydım.
Ekmeğine mi gitmiş?
Aha.
Kar ne zaman yağdı? Cumartesi yağdı değil mi kar? Aynen cumartesi. Çanta tamir yırtılmış.
Alamadı ya.
Hı?
Çantam yırtılmış.
Ne olmuş?
Çanta yırtılmış.
Allah.
Para sıkışmış arasında. Fermuarla da para sıkışmış.
Aldım. Çok ufak ya.
Evet, bir bebek geldi. Hemen kurtaralım. Zarar vermeden salalım biz. Senin şu tarafını atayım bakalım. İsmet abi biz biraz daha atıyoruz, sıkıntı yok değil mi?
Yok yok abi.
Oh, çok güzel vurdu. Aldım.
O bu güzel bir şey.
Güzel.
Benim elimde takım var diyeceğim. Öyle.
Bilmiyorum.
200 kilo aldım.
Ben bir tane
Güzel değil mi?
Evet. Güzel bir balık. Bunu da salıyorum. Ve avımı sonlandırıyorum arkadaşlar. Şöyle takımımı göstereyim. Bugün Carolina rig dediğimiz, şöyle bakın bir gezen kurşun. Bir fır döndü. Sonrasında yarım metre bir bedenle offset iğne ve microbite forktail silikon kullandım. Bu kış gününde güzel balıklar yakalamak nasip oldu. Ben bunu salarken sizler videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki avda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi günler.